Türkiye'de okumuş.
Evet.
Yani bir ufak yaşlarda gelmiş. Elhamdülillah. Oradan buraya gönderilmiş.
تعملوا لنا هذا.
نعم هذا
واقفين واقفين قريب ما بعيد هذا طلبة ما عندهم مظلة يقرؤون فيها.
İnşallah.
الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح، سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Şu Kur'an özellikle çok güzel, hattını çok beğendim. Mesbuk? He?
Hüseyin Adem.
Hüseyin Adem. Hüseyin Adem kardeşimiz yazmış. Bakın ne kadar güzel hattı. Hattın kalitesine bakın. Ne kadar güzel. Hepsini sığdırmış.
Aynı zamanda yazdıkları yazı sayesinde de hem yazılarını geliştiriyorlar hem Arapçalarını geliştiriyorlar. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Yani örfi olarak güzel bir şey. Çünkü tahta diyerek geçmeye gerek yok. Yani şu yazıları normal şartlarda yazmak çok da kolay bir şey değil. Ama bu kardeşlerimiz sürekli bunlarla meşgul olduklarından dolayı baksana yani ne güzel bir hat ortaya çıkmış yani.
Evet, çok güzel olmuş.
Ve bu dersi bittikten sonra bunu suda yıkıyorlar hocam.
İnci gibi. Evet.
Yıkadıktan sonra bu suyu da dökmüyorlar. Şifa kaynağı olduğu için bu suyu da tekrar içiyorlar. Ondan sonra yeni dersini tekrar aynı bu şekilde yazıyorlar ve Kur'an-ı Kerim'i baştan aşağı yazmış da oluyorlar. Hem ezberliyorlar hem de yazmış oluyorlar.
Evet. Temiz cidden.
كبش ذبيح، بذكر الإله تطيب الحياة.
Hocamız Nezir Ahmet hocamız da bu medresenin başında kendi yazdığı el yazısıyla yazmış olduğu Kur'an-ı Kerim'i burada bizimle paylaşıyor.
Evet.
Görüyorsunuz Mevla Celle Celaluhu kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'ini muhafaza ediyor. Afrika'nın Çad ülkesinde bunca yoksulluğa rağmen Kur'an-ı Kerim elle yazılıyor, ezberleniliyor ve Kur'an-ı Kerim'in ayetiyle, ahkamıyla yaşanmaya çalışılıyor. Biz neresindeyiz? Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar devam edecek. Biz bu Kur'an'ın taşıyıcıları mı olacağız yoksa kenarda mı duracağız? Rabbim cümlemize Kur'an-ı Kerim'in taşıyıcısı olabilmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin. Tekrar Afrika Çad'da bir medresenin ziyaretindeyiz. Elhamdülillah burada da su kuyusu yoktu. İnşallah birazdan su kuyusu açılışına da iştirak edeceğiz. Bizlerin de bu kardeşlerimize gerçekten ciddi destekleri var. Yani Türkiye'den özellikle bu kardeşlerimizin yani temiz sularına olsun, ondan sonra kardeşlerimize gerekirse burs gibi yardımlarda bulunarak eğitimlerine destek olmaya çalışıyoruz. Afrika'nın Çad ülkesinde özellikle çok fazla medrese var. Elhamdülillah bu bizleri buraya gelmesi için en büyük sebeplerden bir tanesi. Ve bu kardeşlerimizin gerçekten çok hayır dualarını alıyoruz. Rabbim cümle kardeşlerimize yardımcı olsun. Siz değerli bağışlarımızdan da Allah razı olsun.
فإني علمت أنك نجوى
Bu kuyunun açılmasına vesile olan merhume Sülbiye İzzet kızı, Allah razı olsun kendisinden. Rabbim ne gibi ailesinin sıkıntıları varsa izale eylesin, taksiratını affeylesin, mekanını cennet eylesin inşallah.
فما لك في الأرض درب صحيح إلى الله عدنا.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealna minel ma'i kulle şeyin hay. Ve biz her canlıyı bir damla sudan yarattık buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Temel ihtiyacı olan temiz suya ulaşmanın mutluluğunu buradaki kardeşlerimizle birlikte yaşıyoruz. Burada sadece bir su kuyusu görmüyorsunuz. Kardeşliği ve umudun sembolünü görüyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun.
Rabbim bu hayra vesile olan herkesten Allah razı olsun. Buradaki okunan her Kur'an-ı Kerim'den, yapılan her dersten onları da hissedar eylesin inşallah.
Amin.
الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح، سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح.